Merhaba değerli işletme sahipleri. Size iki tane sorum var. Bunlardan birincisi, şirketiniz büyüyor mu? Eğer cevabınız hayırsa, ikinci sorum, farklı şeyler yapmanız gerektiğinin farkında mısınız? Eğer evet diyorsanız bu konuda ne yapmanız gerektiğini paylaşmak istiyorum. Dört tane şey yapmalısınız. Birincisi, daha iyi bir zaman yönetimi. Zaman yönetiminin altında üç tane ana başlığımız var. Birincisi işletme sahibi olarak sizin self disiplininiz. İkincisi şirketinizin yazılı hedef ve planlarının olması. Üçüncüsü ise delegasyon yeteneğiniz. İkinci konu pazarlama. Özellikle pandemiyle birlikte şirketlerin ve sizin yüz yüze satış yapmanız, fiziksel olarak dolanmanızın olasılığı çok daha azaldı. İşte bu dönemde eskisine göre dört katı fazla pazarlama yapmanız gerekiyor. Üçüncüsü rakamlarınızı bilmek ve kontrol altında tutmak. Rakamlarınızı ne kadar iyi biliyorsunuz, kayıt altında tutuyorsunuz ve bunları doğru bir şekilde okuyup yorumluyor musunuz? Dördüncüsü ise ekip yönetimi. Ekibiniz bu dönemde sizin kaldıracınız. Ee, özellikle değişen koşullar nedeniyle belki uzaktan çalışmaya başladınız. Uzaktan ekibe nasıl liderlik edeceksiniz? Ya da bir üretim tesisiniz e, ve iş yerinde bulunmak durumundasınız ama parçalı çalışmayla ya da e, esnek çalışmayla e, iş yerinizi düzenlediniz. Peki bu durumda nasıl performansı üst seviyeye çıkaracaksınız? Evet, dört tane konu aksiyon almanız gereken: e, zaman yönetimi, e, pazarlama, e, rakamlarınızı bilmek ve kontrol altında tutmak. Dördüncüsü ise ekip yönetimi. Nasıl yapacaksınız? Nasıl yapacağınızı gelin benimle öğrenin. Hoşça kalın.